Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle burun ameliyatlarıyla ilgili genel bilgilerden bahsedeceğim. Özellikle 20'li yaşlar civarında estetik burun ameliyatı talebi çok fazla olmakta. Ama bu hastalarımızın unutmaması gereken bir diğer konu da sağlıklı nefes almanın önemi. Burun ameliyatında sadece şekli ön plana alıp sadece şekil üzerinden yol alınırsa ve sadece dış şeklini düzeltmeye yönelik bir işlem yapılırsa, burnun içindeki problemler giderilmezse ilerleyen yıllarda kişi artık çok güzel bir burnu olsa da rahat nefes alamadığı için mutsuz biri olmaya başlar. O nedenle bunu mutlaka aklınızda tutmanız gerekmektedir. Burnun dış iskelet yapısıyla iç iskelet yapısı birbiriyle bağlantılı kıkırdak ve kemik parçalardan oluşmaktadır. İkisi birbiriyle tamamen tam bir ilişki içerisindedir. Sadece dışına yapılacak işlemler bazen iç yapıyı da etkilemektedir ya da iç yapıdaki bozukluklar giderilmezse bunun nefes almanıza hiçbir katkısı olmayacaktır olduğunuz ameliyatın. Bu nedenle burun ameliyatı olurken estetik kaygılarınız kadar nefes alma problemlerinizi de ön planda tutmanızı tavsiye ederim.